Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır Excel'le ilgili bazı eğitim videoları çekmek istiyorum. Ve bugün birinci defadır bu videoyu çekmeye başlamışım. Burada anlatmak istediğim Excel'de grafik üzerinde puanlama sistemi nasıl gösterebiliriz? Yani böyle bir tablomuz var. Bazı konular üzere puan vermek istiyoruz. Yazdığımız puan kadar buradaki <coughs> pardon, kusura bakmayın. Buradaki yıldızlar dolu olmasını istiyoruz. Yani burada ben 5 yazarsam tam 5 yıldız, 2 yazarsam 2 yıldız, eğer 0 yazarsam hiçbir yıldız dolu göstermiyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Hep beraber bakalım. İlk başta bunu siliyorum. Yeniden bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk başta bize iki tane yıldız dolu ve boş yıldız simgesi lazım. Insert'ten, Symbol'dan, Symbol, buradan Wingdings. Wingdings fontuna geleceğiz. Burada Wingdings 2, 3 var. Bana Wingdings lazım. Excel'i buradan, yıldızları buradan seçeceğim. Şimdi bu listenin içine bakacağız yıldızlara. Evet, bir dolu yıldız, bir de boş yıldız. Bunları seçtim. Burayla işimiz bitti. Yıldızlarımız burada. Şimdi burada 5 puana kadar puanlama sistemimiz olacak. Tabi burada da 5 yıldız gösterecek. Yazılan puan kadar dolu yıldız, geri kalan da boş yıldız. Yani burada 3 yazarsam burada 3 tane dolu yıldız gösterecek. Bunu nasıl yaparız? Evet, yazmaya başlıyorum. Bir dakika, buranın fontunu değişmemiz lazım. Evet, eşittir repeat. Repeat formülü tekrarlamayı gösteriyor. Neyi tekrarlasın? Dolu yıldızı. Şimdi dolu yıldızı daha sonra kopyalayıp buraya yapıştıracağım için evet, boş bırakıyorum. Kaç defa diyor tekrarlansın? Buradaki puan kadar. Evet. Şimdi buradan dolu yıldızı kopyalıyorum. Getirip buradaki formülün içerisine yazıyorum. Arkadaşlar burada bu şekilde gösterdiği sebebi buradaki fontun Wingdings olmamasıdır. Daha sonra onu değişeceğim. İkinci 3 tane dolu gösterdi. 2 tane boş göstermedi. Bunun devamı birleştir. Repeat neyi göstersin? Boş simgeleri, boş yıldızı kaç tane? 5 eksi Buradaki C2 hücresinde yazdığı miktar kadar. Şimdi burada da yine yıldızı kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl V. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde Enter diyorum. Şimdi bunu aşağı kadar çekip devamlı buradaki formatı Wingdings yapıyorum arkadaşlar. Wingdings formatı, Wingdings fontu tabii ki Wingdings fontunu seçtik. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi burada 5 yazarsam 5 yıldız, 4 yazarsam 4 yıldız, 2, 1, evet, 5, 6 yazdım. Şimdi arkadaşlar 5'e kadar konuşmuştuk. 6 yazarsak ne yapacak? Başka bir font simgesini gösteriyor. Bunu da arkadaşlar sizler <coughs> fikirlerinizi bildirin. Nasıl onu önüne geçebiliriz? Yani burada bunu nasıl yapabiliriz? Eğer biri 8 yazarsa ne olsun? Şimdi bunu 5 yapıyorum. Bir tanesini 7 yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da siz bana geri dönüş ederseniz sevinirim. Bugünkü eğitimimiz bu kadar arkadaşlar. Size başarılar diliyorum.